Unutkanlık maalesef. Onu zikirle bertaraf etmek. Nefsani hayat kalbi hayatı zedelemekte ve kulu Rabbini unutturarak günah işletiyor. Ayet-i kerimede buyuruyor. Haşr Suresi on dokuzuncu ayet. Allah'ı unutan ve bu yüzden Allah'ın da kendini unutturduğu kişiler gibi olmayın. Onlar yoldan çıkan kimselerdir. Demek ki Cenab-ı Hak unutulduğu zaman günah işten başlıyor. Onun için kalp tekamül edecek, her gördüğü şeyi Cenab-ı Hakk'a alacak. Çiçeğe bakacak, Cenab-ı Hakk'a alacak. Güneşe bakacak, aya bakacak, atmosfere bakacak, toprağa bakacak, kendine bakacak, evladına bakacak. Gözün gördüğü her şeyde kalp Cenab-ı Hakk'ı hatırlatacak. Aman ya Rabbi diyecek, Subhanallah diyecek, Elhamdülillah ya Rabbi diyecek. Cenab-ı Hak unutmayacak. Unuttuğu zaman ticarette de hemen yanlış yollara girer. Şeytan da vesvese verir. Aman sen çok kazandın, boş ver bunu. Çok sadaka yap, sadaka verin, bunu telafi edersin. Yok öyle şey. Sallallahu aleyhi ve sellem daima zikir halinde yaşadı. Semaya baktı, zikretti. Arza baktı, toprağa baktı, Allah'ı andı. Bu mübarek zaman nazar edenler de Allah'ı hatırlatır. Zaten o zikir ehlinde dışarıdan birisi gördüğü zaman o da o kişiyi Allah'a hatırlatır. Yine Cenab-ı Hak göklerin ve yerin yaratılışında, geceyle gün birbirine ardına geliş gidişinde akıl sahiplerinin gerçekten açık ibretler vardır. Bakınca hiç arıza var mı güneşte? Ayda bir arıza var mı? Atmosferin azot ve oksijen değişiyor mu? En yeni bir araba bile arıza yapıyor. Demek ki kul daima Cenab-ı Hakk'ın azametini hatırlayacak. Saymakla bitiremeyeceğim zaten ilk ayet İkra bismi rabbikellezî halak, yaratan Rabbinin adıyla oku diye başlıyor. Kul okumayı bilecek. Ne okuyacak? Kafa mı? Yok değil, kalp okur. Kafanın okuması kâfi değil. Okuduklarının kalben hazmedilmesi lazım. Orada işte zikir meydana gelir. Allah unutmaz o zaman.